Bugün Uluslararası Yatırım ve İş Dünyası Konfederasyonu olarak Nijerya Büyükelçimize bir veda yemeği düzenledik. Bu veda yemeğinin amacı, biliyorsunuz biz ULUSKON olarak özellikle uluslararası çalışmalarımızda o ülkelerin Ankara Büyükelçileriyle çalışıyoruz. Nijerya'da Türkiye ve Nijerya arasında çok önemli ticaret köprülerimiz var. Ve bu köprülere bir nebze de olsun katkı koymak ve karşılıklı ülkeler arasındaki bu iyi niyet köprüsünü büyütmek için bugün bir araya geldik. Kuruluşumuz özellikle Arap ülkelerinde, Afrika ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde, Latin Amerika ülkelerinde, Asya ülkelerinde faaliyetlerde bulunmaktadır. Amacımız ülkemiz ve o ülkeler arasında ihracat, ithalat köprüsünü büyütmek, karşılıklı yatırımlarla ilgili konularda fikir alışverişinde bulunmak ve özellikle Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen yurt dışındaki kişilerin de bu anlamda bir nebze olsun çalışmalarına katkı koymak. Tabii bu çalışmalarımız uzun yıllardır devam ediyor. Bizlerin özellikle birçok sektörde üyeleri var. Bunların başında inşaat, enerji, gıda, tekstil, tarım, bilişim sektörü, tekstil gelmekte. Tabii her ülkenin ihracatta öncelikleri farklı. Ben öncelikle ülkemizin kalkınması için ihracat oranlarımızın artması gerektiğini düşünüyorum. Bizler de ihracatımızı büyütmek için bu ülkelerle işbirliği içinde bulunuyoruz ve büyükelçilerimizle işbirliği yapıyoruz. Birçok Afrika ülkesine gittim. Bu gittiğim Afrika ülkelerinde tabii ki büyükelçilerimizin, Türk büyükelçilerimizin ve Ankara'da bulunan büyükelçilerimizin işbirliğiyle hareket ederek gittik. Ve burada yaptığımız temaslarda ticaret odalarıyla özellikle yatırım kurullarıyla, ticaret bakanlıklarıyla ve devletin bu konuyla ilgili birimleriyle karşılıklı işbirliği protokolleri yaptık. Bu işbirliği protokollerinden sonra o ülkedeki iş adamlarını ülkemize davet ettik. Bu konferansta da yaklaşık 2000 Afrika'dan iş adamı ülkemize geldi. Ev sahipliği yaptık. Tabii bu tür konferansların payı çok büyük. Yapılan karşılıklı olarak ihracatlarda, ithalatlarda. Amacımız ama ihracat oranlarını büyütmek. Tabii bunları yaparken bu ülkedeki, Afrika ülkesindeki kişiler bizim ülkemizdeki iş adamlarıyla bir araya geliyorlar ve daha sonra bu iletişimlerini devam ettiriyorlar. Bu da ihracata dönüşüyor.
Demin de söylediğim gibi ilk sektörler inşaat, enerji, tekstil, gıda olarak devam ediyor. Şimdi bundan sonraki süreçte de biz bu çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Bugünkü programımızda da Nijerya Büyükelçimize bir veda yemeği düzenledik. Bu yemek kapsamında da birçok büyükelçimiz bu toplantımıza katıldı. Ve bu toplantıda Nijerya Büyükelçimizi uğurlarken bir taraftan da Türkiye ve Afrika ülkeleri arasındaki işbirliğini nasıl arttırabiliriz? Bu toplantıda onları konuştuk. Bizim amacımız hem ülkemizin kalkınmasına katkı koymak hem de dünyanın kalkınması için çalışmalar yapmak. Tabii ki bunun yanında genç ihracatçılarımız var. Özellikle yurt dışına ihracat yapmak isteyen, yurt dışında pazar arayan. Onlarla iletişim halindeyiz ve bu konuda her türlü teknik yardımı yapıyoruz. Tabii bunun yanında Türk ülkemizde istihdamın artması için de sanayicilere destek veriyoruz. Ve şunu söylüyoruz sanayicilerimize: bizler ULUSKON olarak sizlere her türlü desteği vermeye hazırız. Ama siz de gençlerimizi istihdam edeceksiniz. Biz bu konunun takipçisi olacağız. Daha sonra zaten bu konuyla alakalı işletmeciler, sanayiciler bize geri dönüyorlar ve istihdam ettiği gençlerle alakalı bilgi veriyorlar. Uluslararası Yatırım ve İş Dünyası Konfederasyonu bugün bütün dünyada çok büyük çalışmalar yapan, dünyada teşkilatlı ve gerçekten bütün dünyada aynı zamanda kalkınmaya büyük destek veren çok önemli bir kuruluştur. Aynı zamanda bizim kuruluşumuz Birleşmiş Milletler tarafından register edilmiştir. Yani biz Birleşmiş Milletler'in ortağı bir kuruluşuz. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler bünyesindeki bütün ülkelerle birlikte çalışabiliyoruz. Bundan sonra hem Birleşmiş Milletler'in gücü hem iş dünyasının gücünü birleştirip halkımıza faydalı olmaya çaba göstereceğiz.
Madam, thank you for organizing this. My honor, I feel.
Evet, kendisine hediyemizi